Gençler merhaba. Yine klasik bir Ö S Y M soru tarzı. Aşağıdaki romanlardan hangisi yukarıda belirtilen tutumla oluşturulmamıştır? Bir romanlara bakın bu tarz sorularda. Eserlere bakın. Kuyucaklı Yusuf, Kaplumbağalar, Tütün Zamanı, Rahmet Yolları Kesti. Sonuncu. Cumhuriyet döneminin kimi romancıları, özellikle halkın sorunlarını yansıtma. Bu sorunlar doğrultusunda okurları bilinçlendirme amacını gütmüştür. Bunun için de insanları ezen koşulları, bu koşulları ortaya çıkaran etkenleri işlemişlerdir. Yani ağa, işçi, ırgat, patron, köylü bu tarz toplumcu gerçekçi bir roman. Kuyucaklı Yusuf, Kaplumbağalar, Tütün Zamanı, Rahmet Yolları Kesti. Kuyucaklı Yusuf kimin? Sabahattin Ali'nin, bir kasabada geçer. Kasabada o kasaba halkının sorunları, oradaki bürokratik sıkıntılar, onları ele alır. Kaplumbağalar romanı yine aynı şekilde Fakir Baykurt'un romanı, köy, köylü, orada yaşanan sıkıntıları ele alan bir romandır. Ee, Kaplumbağalar. Tütün Zamanı Necati Cumali'nin adı üzerinde Tütün Zamanı, tütün işçilerinin sorunlarını ele alan bir romandır. Rahmet Yolları Kesti. Burada eşkıyalık, köy sorunları, Kemal Tahir'in ele aldığı bir konudur. Ee, köy ve eşkıyalık romanı üzerine yazılmış en iyi romanlardan bir tanesidir. Eşkıyalık üzerine Türk Edebiyatı'nda iki tane önemli yazar var. Biri Yaşar Kemal'dir. Bir diğeri ise e, Kemal Tahir'dir. Böyle sonuncu romanı, burada şuna dikkat edin. Toplumcu, gerçekçi bir yazar tarafından kaleme alınmıştır. Sonuncu romanı. Ancak sanat ve basın dünyasının sorunlarını inceler. Tahsin Yücel tarafından yazılmış bir eserdir. Toplumcu gerçekçi bir roman değildir. Toplumcu gerçekçi bir yazar tarafından yazılmıştır ama toplumcu gerçekçi bir roman değildir. Kuyucaklı Yusuf, Kaplumbağalar, Tütün Zamanı, Rahmet Yolları Kesti, Ekmek Kavgası, Bereketli Topraklar Üzerinde, İnce Mehmet, Cemo, Memo, Sarı Traktör, bu tarz romanlar toplumcu gerçekçi romanlardır. İşçi Ağa, Patron, Irgat, Ege'deki, Çukurova'daki, İç Anadolu'daki, Doğu Anadolu'daki köylü ya da toplumun ya da kasabadaki halkın sorunlarını ele alan romanlardır. Bu tarz romanları bilin. Hangi romanlarda özellikle belli başlı romanlardır. Hangileri toplumcu gerçekçi içerikle ele alınmıştır? Hangi yazarlar toplumcu gerçekçi şekilde yazmıştır? Bunları bilin. Buna artı bir diyorum. Böyle bir soru tarzı gelirse artık kaçırabileceğiniz herhangi bir soru değildir. Bu soruyu Ö S Y M değiştirip size şöyle sorabilir. Aşağıdaki romancılardan hangisi yukarıda belirtilen tutumla yazmamıştır derse kim yazmıştır? Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Kemal Tahir, Kemal Bilbaşar. Bunun dışında Tahsin Yücel'i alabilirsiniz çok rahat. Kemal Bilbaşar'ı alabilirsiniz. Bunlar toplumcu gerçekçi tarza yazmış romancılardır. Artık cepte bir soru diyorum buna gençler. Görüşmek dileğiyle.